Hasan karşımızda, Simge maalesef ki yok. Ablası Gizem'le beraber Çanakkale'ye evlerine geri döndüler. Sence yani dün sizinle veda ederken programa son nokta dedin ki bir an önce bitsin bu iş. Boşanalım dedin. Simge de ben bunu istiyorum dedi. Bu kadar önemli bir karar alıp harekete geçecekken niye burayı terk ettiler?
Ablasının baskısı üzerinden hareket ediyor çünkü eşim.
Hı.
Hani tek başına karar verebilecek şeyi yoktur zaten. Daha önce de söylemiştim Esra Hanım. Eşim üzerine ve evim üzerine sürekli ablası tarafından bir baskı uygulanıyordu.
Bu arada eşinin iddiası da benim yuvamı bozan kayınvalidemdi. Annem bugün burada.
Evet.
Hemen davet edelim Masume Tatar'ı, buyursunlar. Ha, buradan geliyor, gelin. Kay biraz Hasan istersen. Geliyor mu? Hoş geldiniz, merhaba.
Merhaba canım benim.
Nasılsınız?
Ay canım benim bir tanem.
Ay buyurun.
Allah kolaylık versin.
Gel buyurun.
Amin. Heh, buna en çok buna amin derim. Siz de kalkıp Malatya'dan geldiniz değil mi?
Evet.
Evladınıza destek olmak için mi?
Tabii ki her zaman.
Ama ne olursa olsun gelininiz Simge burada değil.
Göremedim zaten. Neden kaçtı? Boşanmak istiyordu. Niye kaçmış? Bak benim oğlum burada tek oturuyor. Kendisi de burada olaydı. Ben de oğlumu alıp giderdim boşanmaya. Boşanacaktı ya hani.
Ya defalarca zaten Esra Hanım hani söylemesine rağmen çocuğu yine de göstermediler.
Evet.
En hevesine nasıl geldim ben torunumu görmek için geldim.
Kaç aydır görmüyorsunuz?
9 aydır. <laughs> Bana tattırmadı Esra Hanım. Torunum var mı? Var diyorum ben sadece hayalleriyle avutuyorum kendimi. Torun hevesini aldırmadı bana.
Bugün ona sarılırım umudunu da taşıyordunuz.
Evet, o yollar bitmedi zaten. Efe'yi göreceğim diye. Yine hevesimi aldım.
Güçlüdür anne. Güçlüdür ki kavuşalım.
İnşallah oğlum.
Güçlüdür.
Tek dileğim Efe'm. Ben ne çekmişim, oğlum ne çekmiş. Umurumda değil. Küçücük çocuk. Çünkü o kadın hak etmiyor o çocuğu. Anne olmadı. Doğurmayla Esra Hanım. Kızım. Anne olunmuyor yavrum.
O çocuğa bir gelecek, bir anne. Gerçekten bir anne. Nerede? Zaten bir anne olmuş olsaydı ben kesinlikle bir anneyi yavrusunu yani anneden ayıracak bir kişi değilim ben. Ben bunun farkındayım. Ama bakıyorum anne yok. Yok, meydanda yok.
Çok kısa dönem evlilikleri olmuş. Yani ilk evliliğe baktığında neredeyse 2-3 ay beraber yaşamışlar. İkinci kez nikah masasına oturuyorlar, yine öyle 4-5 ay.
Evet.
Yani bir aile hayatları hiçbir zaman olmadı mı?
Oğlumun zaten evli olduğuna yani ben de inanmadım. İnandıramadı beni yani.
Bu normal bir evlilik değil miydi?
Hani hayır. Etrafıma bakıyorum. Ben zaten Malatya'daydım. Kendisi Gelibolu'daydı.
Hı hı.
Hatta Gelibolu'dan da telefonlar geliyor. Açılmıyor. Açılsa zaten söyleyecekler. Her şeyini söyleyecekler. Benimle çektiğimi söyleyecekler. Her zaman kayınvalidem biri gidiyordu, biri geliyordu.
Hı hı.
Malatya nere? Ben nere? Bana madem ki şeker hastası, tansiyon hastası. Bunu Allah'tan ben satın almadım. Allah veriyor. Herkes hasta olabilir. Ama iş o değil Esra'cığım. İş o değil. Hani sinek bir şey değil, mide bulandırıyor. Ama kızım neden iftira atıyorsun? Ben bu yaşımda kalkıp da nasıl ben oğlumun yuvasını yıkabilirim? Her gitmesinde bekledim ki bak Malatya'ya getirdik, orada olmadı. Dedim belki uzaklaşırsa hani evine ben onu eğitirdim.
Hı hı. Hı hı.
Dört dörtlükte bir gelin yapardım. Ama bana o fırsatı vermedi bu.
Sizi bu yuvayı yıkmakla suçluyor.
Allah biliyor, Allah yukarıda. Ben başka bir şey demiyorum.
Esra Hanım, şöyle bir şey söyleyeyim ben.
Buyurun.
Bu ablasının daha önce de söylemiştim. Ablası evliliği ticarete çevirmiş bir kişi.
Hı hı.
Bunu üzerine basa basa neden söylüyorum? Ablasının kurgulamış olduğu bazı bir yöngüsü var bunun. Bununla ilgili mesela tanıştığı kişilerle belli bir beraberlik yaşadıktan sonra altınlar, yüzükler takıldıktan sonra tabii ki nişanlar, sözler yapılıyor.
Hı hı. Nişanlar, sözler yapılıyor. Evet.
Bunun haricinde aileyle birlikte yapılıyor bu. Yani öyle tatlı, öyle hoş gözüküyorlar ki. Yani akıl işi değil. Bu ondan sonra da karşı tarafın annesiyle ters düşerek, hakaretler ederek bu şekilde o insan mesela insanlardan kopuyorlar.
Şimdi dün eşin, aslında sen bunu bilmiyordun bile, kuzeni Burak'la nişanlanıyor.
Evet.
Önce bunu inkar edip sonra da yayında kabul ettiler.
Evet.
Gizem dedi ki ben asla böyle bir ilişkiyi bilmiyordum. Sence Gizem bu ilişkiyi biliyor muydu, bilmiyor muydu?
Gizem bu ilişkiyi biliyordu. Gizem de biliyordu, annesi de biliyordu, ailesi de biliyordu.
Biliyordu. Peki telefon hattında bir ihbar var. Alo.
Merhaba Esra Hanım.
Hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum. Ben Simge ve Gizem'in hem arkadaşıyım hem de komşusuyum.
Hı hı. Buyurun lütfen.
Şimdi dün ben aslında bağlanmak istedim ama bağlanamadım.
Hı hı.
Şimdi
Bazen süreden dolayı olabiliyor.
evet, ben önce Simge hakkında söylemek istiyorum. Hasan Bey çok haklı.
Hı hı.
Öncelikle onu söyleyeyim. Ben Simge'nin geçen sene Çanakkale'den, hatta burada Lapseki'den biriyle görüştüğünü çok iyi biliyorum.
Hı hı.
Evliyken arkadaşın oraya gittiğini, oralarda Gelibolu'da gezdiğini biliyorum.
Evet.
Burada Bey'le görüştüğünü bir sene, geçen seneden bu yana görüştüğünü çok iyi biliyorum.
Hı hı.
Sonra Gizem Hanım geçen sene köpek tüccarlığına girdi. Fakat öyle bir köpek satımı yoktu. Hani diyor ya Hasan Bey'in eşyalarını ben aldım.
Hı hı.
Peki Gizem Hanım'ın eşyalarını kim almış çok merak ediyorum. Oturduğu koltukları kim almış ki? Yani bir şey daha detay geçmek istiyorum.
Tabii buyurun.
Hasan Bey'e söylüyorum bunu özellikle. Simge Hanım uykusunu almadığı zaman çocuğunu döven bir çocuk, kadın. Hem de çok döven. Yani yayına bunu tanıyan herkesin bağlanmasını istiyorum.
Hı hı.
Çocuk evet annede ve babada büyüyemeyebilir ama devletimizde büyür.
Hı hı.
Evet, orada haklısınız.
Yani herkes anne, baba, yani herkes çocuğuna bakamayabilir. Yani bu bakamayan insanlar için söylüyorum.
Hı hı.
Ama devletimiz var. Zaten biz bunu ihbar edecektik. Yani kızdığı zaman çocuğu nasıl dövdüğünü.
Niye ihbar etmediniz?
Niye ihbar etmedik? Aslında edenler oldu ama hiçbir şey, bir sonuç çıkmadı.
Ama en azından bu kişiyle ilgili yapılmış bir hani bir polis kaydı.
Yani bir de şöyle bir şey.
Düşünsenize yani komşudan geliyor, diyor ki işte bu kişi çocuğuna şiddet uyguluyordur.
Ya,
Bununla ilgili bir işlem yapıldığında ve bu aynı şikayet defalarca olduğunda işte o zaman gereği yapılır. Yani hiçbir şeye gerek yok, ispata falan gerek yok. Direkt oradaki bilgiler çok önemli bir kaynak. Siz diyorsunuz ki anne çocuğa şiddet uyguluyordu.
evet, evet.
Bütün mahallede bunu biliyordu.
Yani komşuları biliyordu. Yani evine gidenler biliyordu. Yani evine zaten eve çıkan ve giren çıkanın haddi hesabı yok. Haddi hesabı yok. Geçen sene Gizem Hanım, Simge Hanım, iki tane daha bayan yollarda bikiniyle geziyorlar. Bizim karşıma, yani bizim bu mahallede bir esnafımız var. Oraya gidip yemek yediler. Bikinilerle.
Hı hı.
Çıplak çıplak.
Mesela herkes onlara bakar ve onların umru olmaz. Yolda kahkahalarla gezerler. Evlerine girerken hani Hasan Bey diyor ya Gizem Hanım'a sen nereden buluyorsun? Evet. Çünkü Gizem Hanım'ın hayatı o kadar çok kişi var ki, o kadar çok evli kişi var ki.
Evet, doğru söylüyor.
Yani bunun yazışmaları bile mesela ben gördüm ve arkadaşım da. Evli olmamda sorun var mı diyor beyefendi, benim arkadaşım. Hayır, hiçbir sorun yok, görüşebiliriz diyor. Neden? Kendi de evliydi çünkü. Ya bunun gibi onlarca kişiyle görüşüyor.
Peki şimdi mesela Hasan'ın şöyle bir iddiası var. Evliliği ticarete döndürmüş şekilde.
Evet, aynen öyle. Aynen öyle.
Ben bunun üzerine basa basa söylüyorum. Ben Gizem'in,
Takılar takılıyor, nişan yapılıyor, sonra kriz mi çıkartılıyor?
evet, sonra işte erkek tarafının, yani karşı tarafı cins tarafıyla mesela şey yapıyor. Sorun çıkarıyor annesiyle.
Hı hı.
Örneğin onunla bir problemler yaşıyor, hakaretler ediyor. Şimdi benim anneme de hakaret etti aynı şekilde. Hani aynı şekilde de onlara yapıyor. Yani sistem belli. Gizem açık ve net söylüyorum. Gizem buradan,
Oradan sağladığı menfaatte kalan altınları, yani kendisine takılmış olan altınları geri vermemek.
evet. Hatta şöyle söyleyeyim size. O kişi kendisini çok iyi bilir. Geçen sene 2021 tarihinde 90 bin lirasına çöktüler adamın.
O kişi şikayetçi oldu mu?
Hayır, olmadı. O adamla bu şekilde sorunlar yaşayıp mesela uzaklaştırmak için de yavaş yavaş uzaklaşıyorlar. Konuşmayan çok kişi var. Ben buradan sesleniyorum. Sessiz kalmayın. Birçok kişinin yuvası yıkılıyor. Kendisi yuvası olmadığı gibi. Destek olun. Artık bunları kapansın her şeyi.
Peki, çok teşekkür ederim hanımefendiye, yayına da bağlandığınız için ihbarınız bizim için önemli. Burada şimdi bir Gizem'le ilgili yapılan ihbar vardı. Bir de Simge'nin çocuğa şiddet uyguladığına dair yapılmış bir ihbar var. Diğer telefonda yine farklı bir konuğumuz var Çanakkale'den. Hoş geldiniz yayına, merhaba. Hoş geldiniz, merhabalar.
Merhabalar.
İhbarınız kiminle ilgili? Buyurun.
Ben bu şekilde söyleyeyim. Hem Simge'yi tanıyorum hem de ablasını tanıyorum ben.
Hı hı, buyurun.
Yaklaşık iki yıl önceydi Simge'yle tanıştığımızda.
Hı hı.
Kendisine telefonla görüştüğümüzde eşinden ayrıldığını söylemişti. Ama hayatında başka birilerinin var olduğunu bana dile getirmişti. Sadece şahit olduğum birkaç konu daha var. Örneğin mesela annesine biz telekonferans yaptığımızda annesinin bana
Hoparlörü kapatır mısınız? Alo. Buyurun.
Hoparlörüm kapalı.
Evet.
Annesinin o ismin kim olduğunu sorduğum zaman da bana da işte annem devamlı şiddet uyguluyor. Çocuğa bakmak istemiyor. Ben mecburen bununla bir imam nikahı kıydım.
Hı hı.
Bir kısa süreliğine 4-5 aylığına ondan ayrıldım.
Hayatımı seninle devam etmek istiyorum, seninle mutlu olmak istiyorum gibisinden vesaire cümleler kullandı.
Hı hı.
Hasan iyi bilir, geçen seneydi, bayrama yakın dönemde evden kaçtı yanlış hatırlamıyorsam.
Evet, doğru söylüyorsun.
O dönemde benimle irtibattaydı, benden borç para istedi.
Hı hı.
Evet.
Ben kalkıp o parayı göndermediğim için beni engelledi.
Hı hı.
20 gün sonra benimle tekrar iletişime geçtiğimde ise sen nasıl gittin dediğimde bana dediği şey bu. Ablamdan borç para istedim. Ablam bana gönderdi bunu.
Hı hı.
Ben bu vesileden gittim. Hasan peki ben onu kandırdım, işte uçakta olduğumu söyledim. Sırf bana yetişmesin diye. Aslında otobüsten gitmişti kendisi. Ablasını da bu şekilde tanıyorum. Ablası kendisi daha önce bir evliliği, Diyarbakırlı bir arkadaşla evliymiş.
Evet.
Ondan ayrılmış.
Tanıyorum, evet.
Onun dışında ablasının şu an Çanakkale'de kuyumcu bir arkadaşla beraber olduğunu, altınları da o kuyumcu arkadaşın ona verdiğini, devamlı ona altın yaptırdığını söylüyordu bana.
Ya da sunumluk tak da olabilir yani. O bana daha <laughs> mantıklı geliyor. Hani gerçekte olmayıp.
Tabii yaşam tarzları ailenin normalde teyzenin bir çocuğun ilgilendirmez. Ama Simge Hanım'ın devlete verdiği beyanlarda yerleşim alanı ile ilgili tereddütlü beyanları var. Nerede kaldığı noktasında. O anlamda da dün de ifade ettim. Gizem Hanım'ın da yaşam alanı o yüzden önemli. Çocuk sağlıklı bir ortamda mı? İlk ihbarda şiddet uygulandığı iddiası vardı. Bakın velayete ilişkin düzenlemeler hiçbir zaman kesin hüküm oluşturmaz. Yani benim elimde velayet kararı var. Kimse bana bir şey yapamaz değil. Her değişen durumda çocuk için yeni bir durum söz konusu olduğu zaman gelişimi, sağlığı noktasında, bulunduğu ortamlar noktasında zarar gelebileceği endişesiyle birlikte velayet değiştirilebilir. Taraflar bunu talep edebilirler. O yüzden de bunu kendinizde bir hak olarak görmeyin. Yaşam alanı dediğiniz şey de çocuğun uygunsuz ortam, gece hayatında içerisinde olması, sigara içilen bir ortamda, tütünün olduğu bir ortamda olması, yaşam alanının çok sık değiştirilmesi, <coughs> tehlikeli kişilerle birlikte olması, bunlar hep çocuğun gelişimini tehlikeye sokan şeylerdir. Ama bunu tanık oluyorsanız yakın çevrede lütfen ihbarda bulunun.
Hı hı.
Sessiz kalmayın bu noktada.